Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlarımla beraber Brawl Stars oynuyoruz. Hemen şey yapalım. Karakterlerimizi seçelim. En az kupa ne? Önderlik.
They say she's too wrapped up in herself.
Yok. Tamam, Emz kalsın.
Hashtag haters.
İşte bugün arkadaşlarla beraber oynayacağız. Yehoo. Bu ben. Şu ortadaki Emz zaten. Bu Lemon, Eylül, Özgür, Özgül, Yusuf.
I could do this if I wanted to.
Bunda arkadaşlık isteğim var, bunda yok. O yüzden göndereceğim. Bunda da yok. Bunda da yok. Şimdi bir dakika. Bakın arkadaşlar, bu benim. İstek atabilirsiniz. İsterseniz de atmayın.
I'm only here for the trophies.
Hazırım ben. Hadi başlasınlar artık, yeter.
I could do this if I wanted to.
Arkadaşlar başlamayı, başlamayı düşünüyorsunuz mu? Oğlum bunlar nerede savaştılar? Ne, Özgür savaşıyormuş. İzleyelim bari. Evet arkadaşlar, bizim arkadaşım maçı bitti. O yüzden devam ediyoruz. Video açıl- açılışını da şimdi yapayım. Arkadaşlar bu benim kanalımda ilk videom. Yani yani kötü olabilirim. Yani yani bakın şu anda kötüyüm. <laughs> Neyse devam edelim. Ama hazır verecek misiniz artık? Yoksa çıkacağım artık, yeter. Evet arkadaşlar, takımdan ayrıldım çünkü yani başlamıyorlar. Neyse girelim artık.
Ready to face the flames.
Hmm, selam. Kupa kasacağız arkadaşlar. Dur ona bir şey yazacağım. Evet arkadaşlar, yazdım. O da bir şeyler yazıyor. Bu arada arkadaşlar o...
Arkadaşlar karakterlerimi göstereceğim. on yedi karakterim var. Hesabı daha dün açtım. Şu an bir şeyler yazıyor ama. Ay. Evet arkadaşlar, yeni bir maça girdik. Devam ediyoruz.
My love is battlefield.
Arkadaşlar bu arada Toca Boca videosu da gelecek. Like atıp abone olmayı unutmayın. Tamam mı? Tamam mı? Dediğim gibi kana- kanalımdaki ilk videom ve öldüm. Size şöyle diyeyim. Kuzenlerimle, arkadaşlarımla videolar gelecek. Daha demin arkadaşımla video geldi ama bir şey olduk. Öldük. No problem. Ben bir karakter mi değiştirseydim ya? Bu maç bitsin, bir karakter değiştireyim.
Melodic middle age mayhem.
Bence bu karakterin melodiye aşık. Daha demin melodi bir şey bir şey dedi. Ben çok zeki olduğum için her şeyi biliyorum. Şapşik. Şapşik. Abi şu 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 sushi olan duvarları yemek istiyorum şu an. Böyle hrar rar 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 yiyorum. Yahoo! Benim ultim şey ultim açık olduğunda yeşil bir şey fırlatıyorum. Onun ne olduğunu bilmiyorum. Çok güzeldi.
Second place is still respectable.
Çıkacağım.
Kicking it old school. Karaoke time.
Tamamdır. Arkadaşlar bu video bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.